Ya bu nedir ya? Öldüm, bittim bugün. Siparişleri getir Şükrü Bey. İster şu şaip. Ne bileyim yani. Evin her şeyi verim olunca insan ister istemez. Ne oluyor? Ya? Allah Allah. Burada nikah, nişan, düğün, kına gecesi falan gibi organizasyon olmamışlar bu. Alo Süheyla. Çabuk dayının dükkanına gel. Burada çok acayip şeyler oluyor. Aa, ne gibi bir şey şüphe? Ne bileyim böyle düğün, nikah, nişan, kına gecesi gibi bir organizasyon var burada. Süheyla. <laughs> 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 ne yapıyorsun Süheyla? Kimse benim girişimimle bana kazık atamaz şüphem. Yürü basıyoruz. Elim evet, tamam. Şun hırsız. Ya Sevin. Sevda yok. Sevda yok. Sevda yok. Sevda yok. Derin derin oynuyorum şimdi. Nasıl bak dur dur. Sakatlığım müzikte şey yapıyor görüyor musun geç. Şüphi. Neredeler ya? Of, of. Şu uzun zamandır ilk defa bu kadar sessiz, sakin, bu kadar huzurlu. Hatırtımız, gürültümüz bir bitmedi değil mi? Bitmedi abi ya, bitmedi. Huzur asret kaldık valla. Neyse bir iki saat şöyle dinlendim de kendime geldim. Ay deminki çaydan ben hiçbir şey anlamadım. Çocuklar yok ya, sanki şekersiz çay içiyormuşum gibi oldu. Anne niye şeker atıyorsun şimdi çayına? E yavrum bir tane attım. Ama anneciğim yani bu şekeri hayatından çıkaracaksın. Ya Perihan, sen benim yediğimi içtiğimi mi gözetliyorsun?

Nereden buldu bu? Sen nereye koyduysan oradan. Orada. <laughs> nereye koydum? Evet. Dükkanda çekmeceye sakladım. Değiler. Ne, bu, bu da. Ne diyor bu ya? Yok yok ben hiçbir şey anlamadım. Bu, ne diyor? Ne, ne diyor? Ben de anlamadım. Ne oldu <laughs> siz ya? Sen de mi sakın mı beğenmediniz? Beğenmediniz mi? Buldunuz? Sakat <laughs> sakat şarkı söylüyorum. baba hiç beğenmediler. Olur <laughs> mu öyle şey balım? Bülbül gibi şakada mı? Oh baba oh, biz ne biçim danslarda geliyoruz. Siz, siz <laughs> nereden geliyorsunuz? Oynamaktan. Ya bir sus be bunak Saadet. Aa. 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 Carcar kafa ütüledin be. Aa ne diyor bu ne ya? Diyor ya? Allah. Hay anana ağır ağır avradını be. <gülüyor> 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 ben böyle bir küfür ilk defa Ne yaptınız oğlum? Hoplattınız mı o kızı? Ya salak bir ailesiniz Aa. ya. <laughs> Ben konuştum mu? Konuştun ama şimdi susma zamanı yoksa bilmiyorum. Bir dakika bir dakika. Bir dakika mü... Bu bana bunak mı dedi? Ben, hani, hadi o konuda haklı olabilir de mi? bana avra yani. vuradını vura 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 falan çek. Şey Alo, yani. kesin. Kusun sen ne dediğinin farkında mısın? Delal. Bu kız hemen ilk uçakla Kayseri'ye doğru gönderiyoruz. Paket. değiştirmişler bunu. Bunda fotoğraf. Hemen eşyalarını topla. Ama bu... Hemen dedim! Kızım al şunu çok özür çocuklar. Yani siz de saçma sapan bir şeyin içine sürükledik ya. Yani. Ne yapalım kısmet olur. Olur böyle şey. Ateş Bey. Babanız bunu gönderdi. Aha. Yine neyip peşinde bu herif ya? İyi akşamlar. Neymiş o Ateş? Bilmiyorum Celal amca. Yine neyimizi almanın peşinde acaba? Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz. Celal amca